Barış kardeşim, bu hafta izle bakalım. Neler yapıyor bak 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 bak. Bak bak açılacak. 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 Yani dediğim gibi Barış kardeşim açılır. Açılır. Benim elimdeyse, kanında da varsa, asilse her türlü açılır. Değerli arkadaşlar, hep söylediğim gibi. İşte bir buçuk metreye inmeye başladı. Gördüğünüz gibi kuşumuz daha genç, öğrenecek. Geldi, geldi bu sefer. Güzel aldı. <clears throat> Şu çitin boyu bir metre işte arkadaşlar. Çitin üstünden dalıyor. Daha kuşumuz çok genç olmasına rağmen daha dört, bilemediniz beş aylık. İşte buraya geldiğinde ilk başladığımızda hatırlıyorsunuz. Tüydeydi. Daha yeni yeni tüylerini değiştiriyor. Kuyruk tüyleri dahi daha tamamlamış değil yani.
Yani bir yirmi metresi var arkadaşlar. İşte şuradan alıp ağacın boyunu düşünün. Bir daha. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Bu ağır ağır açılacak arkadaşlar. Uzun, daha uzun, daha uzun. Sürekli bir seferi var görüyorsunuz arkadaşlar. Ağacın arkasından dönüyor, tekrar geliyor bir daha aynı yere. Bu da hayvan güvercinimiz buraya nasıl ineceğini, yolunu bulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu çok iyiydi be. Makine gibi arkadaşlar. Dönüp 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 bu kadar güzel bir şey olabilir mi? Böyle bir dalış olabilir mi? Yani bir yaşından sonra iyice profesyonelleştiğinde düşünemiyorum neler olacağını. İleride hepimiz beraber göreceğiz zaten arkadaşlar. Yine geldi bu. Şu derin sıkışlarından bir tanesi var. Onları yakalayabilsem. Yani hakikaten çok yukarıdan sıkıp geliyor. Şu iki telin arasından, iki telin arasından girip tekrar oradan yukarıya doğru çıkıyor. Bu arada ee, daha geldi.
Arkadaşlar bir çift miro edinmek istiyorum. Güzel, paslı. Kümesimize yakışır diye düşünüyorum. Miro seven arkadaşlarımıza da en azından mirolar hakkında biraz mirolar hakkında biraz e, bilgilendirmiş ve e, miro uçurmuş oluruz arkadaşlar hep beraber. Ben hayatımda hiç miro uçurmadım çünkü. Oraya gittiğimizde zaten kamerayı tekrar çalıştıracağım. Onu da ekleyeceğim buraya arkadaşlar. Çakmaklımız, sinekli dumanlımız, arka tepemiz e, insin. Yani e, yedi dakika içerisinde e, sayamadım kaç sefere geldiğini ama her dakikada e, sefere geldi hayvan. Her seferinde bir taklası bir taklasını gördük. Ağır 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 her şey yoluna girecektir arkadaşlar. Gelince mirolarımızın, mirolarımızın videosunu da ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu anda burası görüyorsunuz sis. Sis kalkınca zaten inşallah hava güneşli olacak. O zaman daha net bir video çekeceğiz. Oraya koyacağız. Oradan izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Oradan da inemedi arkadaşlar. Bir daha fişek aldı. Bir daha yükseldi. Arkadaşlar yani hakikaten şaşırttı, görüyorsunuz. Şuraya inmişti, oradan buraya inemedi. Tekrar yükseldi. Fişek alıp.
Baharda tüy değiştirdikten sonra arkadaşlar bu güvercinimiz on üzerinden yedi vereceğim arkadaşlar. Çünkü daha uzun seferlere ihtiyacı var. Daha açılması lazım dediğim gibi arkadaşlar. Göreceğiz ondan sonra.